Arkadaşlar, bugün sizinle bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Yanımda kimse yok. Arkadaşlar, ben bunun videosunu çekmemiştim. Aslında çektim. Bir saat falan olmuştu galiba. Yani aslında çekmedim, pardon. Çekmedim. Bunu kendim yaptım falan. Arkadaşlar, güzel oldu bana göre. İsterseniz dıştan görünüşünü de göstereyim. Şuradan şöyle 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 şurası. Şurada bir şey yapmışım. Şöyle. Malikane gibi arkadaşlar burası böyle. Direkt göstereyim şöyle. Hop. Şöyle yoldan direkt çıkıyorsunuz. Hop, şöyle. Direkt bakın şurası şöyle. Arkadaşlar. Böyle. Tabii ki de bunu şeyle yaptım. Creative'de yaptım. Arkadaşlar. Şöyle. İsterseniz içini de göstereyim size. Ağzım kötü arkadaşlar. Okuldan da yeni geldim bu arada. Arkadaşlar. Hop şöyle içini gösterelim. Size. Hop şöyle. Şurası böyle yatak gibi bir yer yaptım arkadaşlar. Burada böyle kitap falan okuyoruz. Okurum. Öyle burasını da şömine gibi bir şeye benzettim. İçine de şey yaptım. Meşaleler koydum. Ev yanmasın diye. Böyle. Hop böyle burası da arka tarafa havuzu var buranın. Arkadaşlar hop böyle yüzüyoruz. Hemen hop şöyle çıkayım. Bence küfür ettik diyor. İnek varmış burada. Gönderme ya. Eşik mi? Arkadaşlar ben bunu böyle güzel bir şeyler yapacağım ama yani Şöyle. Burası da arkadaşlar böyle. Üst katına çıkarın isterseniz. Evin içine aslında hiçbir şey koymadım arkadaşlar. Burası böyle piyano. Böyle oturuyorsunuz arkadaşlar. Piyano çalıyorsunuz. Arkadaşlar böyle. Güzel bir şey oldu arkadaşlar. Burada da bilardo masası var. Şunları yanlış koymuşum. Şöyle. Şöyle. Hop hop. Böyle güzel bir şeye benzettim arkadaşlar. Sonra burası da yatak odamız manzaralı. Burası da koltuk var. Böyle oturuyorsunuz. Buraları koydum ama nasıl, niye koydum hiç farkında değilim. Burası da böyle ayakkabı, kitap. Burası aslında şuraları kitap arkadaşlar, kitaplık. Burası da buraya ayakkabılarınızı falan, bir de buraya da eşyalar. Arkadaşlar burada bir skinimize bakalım. Oh yeah. Çizgi film karakteri bu arkadaşlar aslında. Neydi bu? Pikachu'da mı oynuyordu? Nerede oynuyordu bilmiyorum. Bilenler bilir arkadaşlar. Kendisi eşek arkadaşlar. Bu gördüğünüz Viper'dan onu ekleyin arkadaşlar. Sen niye böyle şeyler yazıyorsun diye toplanırız falan filan diye yazın. Direkt ağzına sıçacağım onun. Burada iki tane yatakhanemi yaptım. Arkadaşlar burası benim normal kendi odam. Orası şey arkadaşlar. Orası misafirlerin odası. Arkadaşlar. Aşağı inelim tekrar. Size göstermedim galiba şuraları. Hop burası da burayı ne yaptığımı hiç anlayamadım ben. Hop.
Böyle burası şey arkadaşlar. Burası çiçek falan yaptım. Şey, balık akvaryumları olur ya arkadaşlar. Ondan koydum. Arkadaşlar. Öyle evimiz. Ben de uzun zamandır yapıyorum bu evi. Bu arada arkadaşlar yapım şeyleri gelecek. Ben burayı göstermiş miyim size? Hiç hatırlamıyorum. Galiba göstermedim ben size buraları. Aynen göstermedim arkadaşlar. Burası da şey, arabamızı koyduğumuz yer. Park yeri. Burayı tam bitirememişim galiba. Bir şeye benzettim burayı ama. Burada Formula 1 yarış arabalarımız falan var. Şöyle buradan diye çıkıyoruz. Buradan böyle hop gidiyoruz. Güzel yaptıysam arkadaşlar yorumlara yazın. Şöyle çıkıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Böyle arkadaşlar. Evin içini tam detaylı yapmadım arkadaşlar. Aynı şeyler yapmıyorum arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size? Güzel şeyler yapamıyorum aslında. Ben de baktım böyle nasıl bir şey yapabilirim diye. Baktım ondan sonra burası da arkadaşlar garajın şeyi. Buralara şey yapıyoruz. Anahtarlarını falan koyuyoruz arabaların. Şurası, şu galiba ben burayı motora benzetmeye çalıştım galiba. Nasıl bir motor yaptıysam arkadaşlar. Evet, ben bunu motora benzetmişim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.